Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salavat-ı şerife getirmekte ne kadar bereketler var, semereler var. Artık bu da bakalım saymakla biter mi? Birincisi Allah'ın emrine uymak. Celle Celaluhu. Çünkü ne emretti okuduğumuz ayette? Habibime salat selam edin. Efendim ikincisi Allahu Teala'nın yaptığını yapmak. Çünkü Allahu Teala da Habibine ne yapıyor? Salavat getiriyor. Rahmet okuyor. Bak. Üçüncüsü meleklere uygunluk. Melekler de ne yapıyor? Ona salavat-ı şerife getiriyor. Dördüncüsü Allahu Teala'dan 10 rahmet kazanmak. Çünkü 1'e 10. Beşincisi 10 derecesi yükseltilmek. Altıncısı 10 sevap. Yedincisi 10 günahın silinmesi. Sekizincisi duasının kabulünün ümit edilmesi. Dokuzuncusu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şefaatine kavuşma sebebiyet. Onuncusu günahlarının affedilmesi ve ayıplarının setredilmesi, örtülmesine vesile. 11.si sıkıntılarının giderilmesine vesile. Ne derdi varsa. 12.si Allahu Teala'ya yaklaşma vesilesi. 13.sü sadaka vermek yerine geçiyor. Her salavat bir sadaka verme sevabı. Efendim, 14.sü ne muradı varsa Allah'tan dileği onun yerine getirilmesi. 15.si efendim salat selam okuyanın ruhunun temizlenmesi. Kalbinin temizlenmesi. 16.sı kulun ölmeden evvel cennetle müjdelenmesi. Var mı böyle bir şey başka bir yerde? Efendim? 17.si kıyamet gününün şiddetlerinden, dehşetlerinden kurtulma vesilesi. Bunlar hepsi hadis-i şeriflerden alınmış. 18.si Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin selamına cevap vermesi. Sen selam veriyorsun ona, o da sana ne yapıyor selamına? Mukabelede bulunuyor. 19.sü unuttuğunu hatırlama vesilesi. Bir şey unutursan ne yapacaksın? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sellem. Hatırlarsın. Efendim 20.si meclislerin güzel kokmasının sebebi. Hangi meclise salavat-ı şerife getirilir, o meclisten ne temiz kokular semalara yükselir ve hakikaten bazılarının burnu da alacak kadar koku yayılır. Kiminin burnu nezneli, tıkalı, o almaz. Efendim, 21.si Kıyamet günü oturduğu kalktığı meclislerde salavat-ı şerife okuduğu için o toplantılarından pişmanlığa düşmemesi. 22.si fakirliğin nefyi. Salavat-ı şerife devam eden adam fakir olmaz. 13.sü cimrilik isminden, vasfından kurtulma vesilesi. Şimdi bunlar hakkında hep hadis-i şerif göreceksiniz. Kısaca okuyacağım ama hepsi hakkındakileri baş edemeyebilirim. Efendim, ismi anıldığında salavat-ı şerife getirmeyene yapılan beddua. Cebrail Aleyhisselam ne bu beddua etti? Efendim, kim? Bu'den limen zükirte indehu fellem yusalli aleyh. Adı yanında anılıp da sana salavat getirmeyen kahrolsun, helak olsun bedduası var biliyorsunuz. Ondan kurtulma vesilesi. 25.si sahibine cennet yolunu göstermesi, tarikine yani terk edenine de cehennem yolunu göstermesi, dolayısıyla efendim cennet yoluna ulaştırması. 26.sı Allah ve Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem ve Celle Celaluhu isimlerinin anılmayan meclislerdeki leş kokusundan, pis kokudan kurtarması. 27.si hangi kelam, hangi konu, hangi iş hamd ile, salavatla başlanırsa tamama ermesi. Çünkü hamdsiz, salatsız başlanan işlerin sonunun bereketsiz ve hayırsız kesilmesi tehlikesi mevcuttur. Efendim kaç etti? 28. Hep maşallah sayıyorsunuz. 28.si kulun sırattan kolay geçebilmesi. Efendim, hepsinin hakkında hadis-i şerif var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Dün gece Rayetül barihate aceben, uzun bir hadistir, ben onu evvelce okumuşum. Dün gece acayip bir rüya gördüm dedi. Peygamberlerin rüyası nedir? Vahiy. Aynı hadis, ayet. Ne gördüm? Ümmeti rayetü racülen min ümmeti. Ümmetimden bir adam gördüm. Efendim Sırat Köprüsü'nün üzerinde tökezlemeye başladı. Yıkıldı. Aşağı cehennem asılıyor çengeller. Düştü düşecekken bana okuduğu salavatlar geldi. Elinden tuttu. Onu karşıya cennet tarafına selametle geçirdi. Bu hadis-i şerif meşhur. Efendim 29.sü salavat getiren insan Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme cefa yapmaktan kurtulur. Salavat getirmeyen insan Resulullah'a eziyet etmiş olur. Efendim 30.sü Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretlerinin salavat getirenlere güzel övgüler yağdırmasına vesile oluşu. Gökle yer arasında salavat getirenleri Allah-u Teala methediyor, onları övüyor. 31.si Allah-u Teala'nın merhametinin, rahmetinin sebebi. 32.si bereketlerin, bollukların. 33.sü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin muhabbetinin devamının ve ziyadesinin ve katlanarak artmasının sebebi. Bunlar iman şartları ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisi gün be gün artmasa iman tamam olmaz. Hele eksilirse iman eksilir, Allah muhafaza sıfır olursa iman da gider. 34.sü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in salavat getireni sevmesinin sebebi. 35.si kulun hidayetinin ve kalbinin hayatının, ruhani hayatının, kalbinin dirilmesinin sebebi. 36.sı efendim salavat getirenin isminin babasının sülalesiyle soyunun Resulullah'ın yanında anılması. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in senin babandan falan oğlu falan diye haberdar edilmesi. Falanca sana salavat getiriyor diye arz edilirken babanın adıyla senin adın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in tarafından duyuluyor. 37.si efendim sıratta, mahşerde ayağının kaymamasının, İslam yolunda ayağının sabit kalmasının sebebi. 38.si Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin üzerimizde bulunan haklarından ekalli kalil, çok az bir hakkının ödenmesinin vesilesi. Onun tüm hakkını ödemek kimin haddine düşmüş? 39.sü Allah-u Teala'nın zikri, şükrü ve iyiliğini bilmek. Ve mâ bi ni'meti rabbike fehaddis. Rabbinin nimetini anlat diyor. En büyük nimeti bize kim? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Salavat getirirsen ya Rabbi senin iyiliğinin kıymetini biliyorum demektir. Efendim kaça geldik? 40'a geldik. 40.sı nedir? Efendim kulun Rabbinden suali, duası, efendim bu arada kendi isteklerinin de Mevla tarafından görülmesine Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yaptığı duayı aracı kılması ve en büyük efendim 41. en büyük meziyetlerden, semerelerden, faydelerden birisi salavat-ı şerife okuyor, okuyor, okuyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek suretinin tabi rabıta üzere okunursa bu faydayı sağlar. Zihne, akla yerleşmesi, rabıtasının kolaylaşması.
Manevi irtibatın sağlanması ki bu bazılarına zahiri irtibata da çeker. Makamı ilerleyenler dedik, uyanıkken bile görüşme tahsil edebilir. Efendim, 42.si şeyhi olmayanın, şeyh bulamayanın. Şeyh bulursan mürşit Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin canlı canlı vesilesi. Ama bir insan bir memlekette, bir beldede, bir makamda şeyh bulamadıysa sırf salavat-ı şerifeye devam ederekten manen yetişmesi garantisi. Ama şeyh bulursa illa şeyhe intisap, zaten o şeyh de ona ne verecek? İstiğfar verecek, salavat verecek vesaire. Ama şeyh bulamayan, mürşit bulamayan bir insan efendim salavat-ı şerifeye devamla da bu durumda terbiye edilmesi. Daha neler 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 efendim artık hadis-i şerifler bu hususta dolu.